Herkese merhaba sevgili dostlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz diyorum. Bugün yepyeni bir mobil oyunla beraberiz. Aslında aion iki Mobile'i size nasıl indirebilirsiniz bunu göstermeye çalışacağım. E, P C sürümüyle ilgilenmiyorum. Bunu lütfen sormayın. Ben sadece mobil oyunlar ile odaklıyım. Şimdi aion iki Mobile'de yarın yani on altı Kasım iki bin yirmi beş tarihinde karakterimizi oluşturabileceğiz. on sekiz Kasım yirmi iki demişler. Bu Asya saatine göre sanırım. Tayvan bölgesine ya da Çin bölgesine göre. E, oyunda İngilizce dil desteği de olmayabilir. Öncelikle aion ikiden biraz sizlere kısa bilgiler vereyim. aion iki N C Soft'un geliştirdiği yeni nesil M M O R P G mobil oyunudur. E, orijinal Aion'un direkt devamı değildir. Yani aynı evrende geçen ama tamamen yeniden tasarlanmış bir oyundur. Yine Unreal Engine beş teması kullanılmıştır. Yüksek grafiklere sahip açık dünya odaklı bir yapısı bulunmaktadır. Şimdi oyunda senin neler bekliyor? Açık dünya ve havadan ve karadan savaş. Havadan savaş deyince şöyle, Aion evreninin en ikonik özelliğidir zaten. Yani uçuş savaşları var oyun içerisinde normalde. Bu aion ikiye de entegre edilmiş, yani bu oyunda da bunu görebileceğiz. Hem yeryüzünde hem de gökyüzünde düşmanlarla kapışabiliyorsunuz. Onu da bilgisini vereyim. E, oyun içerisinde büyük ölçekte P V P var. N C Soft'un özellikle şu modları öne çıkıyormuş. Yani bölge savaşları, kale savaşları, fraksiyon savaşları, toplu P V P. Yani bunların hepsi zaten toplu P V P özelliğine girer ama yirmi ve yirmi mi olur, elli ve elli mi olur bunu bilemem. E, sınıf sisteminde işte şu anlık benim bildiğim Warrior, e, Mage, Ranger, uzak menzilli yani okçu, Cleric, destek, Assassin sınıfı bulunuyor. E, oyun içerisinde bir de hikaye odaklı görevler, co-op zindanlar var beraber arkadaşlarınızla girebileceğiniz. Ama bunlara şöyle e, epik sinematikler de var oyun içerisine entegre edilmiş. Boss raidler ve hikaye odaklı ilerlemeler eklenmiş. E, zindanlar solo yani tek başınıza ve takım halinde girilebiliyormuş. aion ikinin de en çok merak ettiğiniz pay to win durumunu biliyorum. Kısaca şöyle bir temasından bahsedeyim. Tabii daha oynayamadık ama bu konu zaten çok kritik. Çünkü N C Soft var, hiç belli olmaz. Zaten N C Soft deyince de benim aklıma bir mobil M M O R P G ne geliyor? Lineage iki M, Lineage W gibi oyunlarda zaten bu oyun pay to win eleştirisi ve damgası yemiştir. Yani oyun demişim N C Soft firma olarak. Ama aion ikide de şöyle şeyler var sanıyorum ki edindiğim Reddit'ten biraz bilgi edinmeye çalıştım. Kozmetik satışları ve Battle Pass kesin olacak. Bunu öncelikle bilmeni istiyorum. E, ekipman geliştirme hızlandırıcıları olacakmış. Yani buna muhtemelen tam kesin bir şey yok. Yani Raven ikideki gibi ekipmanlarınızı geliştirmeyi hızlandırıcı ögeler, yani yanmasını engelleyen E, o taşları parayla satın alabileceğiniz bir segment olacak sanıyorum Raven ikideki gibi. Bu da zaten muhtemelen pay to win olacak. Ekstra olarak premium özelliği de olacak oyun içerisinde. Yani premium üyelik sistemi de e, sonradan oyuna entegre edileceği söyleniyor. Premium özelliği de gelirse zaten yüzde seksenin üzerinde zaten pay to win, unut yani. E, pek bir şeyin kalmaz. Şimdi sevgili dostlar, sonra ne yapmanız gerekiyor? Ben size iki tane V P N göstereceğim. V P N'leri göstermeden önce şöyle bir şey de göstereceğim. Ben size Android telefonum olmadığı için emülatörden gösteriyorum mecbur. Yani benim telefon e, iPad olduğu için, iOS olduğu için. Şimdi hesabınıza baktığınızda burada Payments yazıyor. Mesela bakın Subscription yazıyor ya burada. Bu aslında abonelikler ve kredi kartı bilgisidir. Bu sizin telefonunuzda da gözükür. Mesela burada e, E, metot dediğiniz zaman bakın kredi kartı falan yeri boş. Telefonunuzda kesinlikle bu boş olmalı ve daha önceden hiçbir şekilde bir alışveriş yapmamış olmanız lazım hiçbir oyuna. Yoksa ülkeniz değişmez, haberiniz olsun. E bir de Samsung kullanıcılarında bir uygulama oluyor. Mesela Apple'da iCloud var ya, onun gibi bir şeyi var. Onun da Cloud bir uygulaması var. Orada da adresinizin ekli olmaması gerekiyor. Mesela Apple'da iTunes'ta adres bilginiz, kredi kartı bilginiz varsa mağazadan ülkeniz değişmiyor. Çok saçma bir sistem ama Samsung'da da bu var. Buna da dikkat edin. TunnelBear, pardon konuşamadım. E, bu ücretsiz bir V P N. Belirli bir kota veriyor size. Kullandıktan sonra premium istiyor ama ben size bunu göstermeyeceğim. Bunu da kullanabilirsiniz. Bunun yerine Open Spider V P N yazın buraya. E, şöyle bir V P N çıkacak. Bende de yüklü zaten. Bu V P N'i yükleyin sevgili dostlar. Ondan sonra reklamlar çıkabilir. Ben orayı keserim. E, buraya geldiğiniz zaman bu V P N'i açın. Buraya da search kısmından Tayvan yazın. Tayvan ülkesine bağlanmamız gerekecek çünkü. Şimdi sevgili dostlar, şu anda V P N'e bağlanıyorum. Connected yazısını gördük. V P N'e bağlandıktan sonra ana menüye geliyoruz. Buradan tekrar bakın V P N'e bağlı olduğunuzu, Connected yazısını görün yani. Buradan settings, e, yani ayarlar, apps, uygulamalar, uygulamalardan sonra Google Play Store'u bulun. Google Play Store'dan sonra storage, yani burası depolama alanı, e, Clear Storage, depolama alanını temizleme yapıyoruz bu şekilde. Dediğim gibi kesinlikle kredi kartı bilgisi veya alışveriş yapılmamış bir hesap olacak. Ondan sonra Play Store'a giriyorsunuz sevgili dostlar. E, V P N'den dolayı biraz geç gelebilir. Yani onu yapacak, yapabileceğimiz bir şey yok. O normal olabiliyor yani çünkü. Buradan ise arama kısmına aion iki yazdığımızda büyük bir ihtimalle oyunumuzu görebileceğiz. Evet sevgili dostum, oyunumuz burada. Ee, <clears throat> şöyle bir şey var. Ee, yazıları görüyorsun Çince. Biraz V P N'den dolayı yine geç açılabilir. İngilizce dil desteği olmayabilir. Onu oyuna girince göreceğiz. Yarın yarın on altı Kasım'da da karakterimizi oluşturabileceğiz sevgili dostlar. Böyle bir karakter oluşturma ekranı gelecek. E, karakterimizi oluşturabileceğiz. İstersen sana şimdi bir de iOS'u göstereyim. iOS'a nasıl indirebilirsin sevgili dostum? Onu da göstereyim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Ne dedim bu işe? Ee, hemen ben bir ekranımı değiştireyim. Buraları da keserim zaten. Şimdi sevgili dostlar, Apple cihazım var benim. Zaten bu iPad'im. Ama telefondan da aynı işlemleri yaparsanız e, mutlaka olacaktır. Ama sizlere birkaç bir şey göstermek istiyorum. Mesela burada Apple Store'a girdiğiniz zaman e, sağ üstteki ikonunuza tıklayın. Burada mesela isminizin üzerine tıklayın. Şimdi ben parolamı girerken kestim. Mesela bakın burada satın alma geçmişi var. Burası boş. Çünkü ben hiçbir satın, mesela son doksan gün ücretli, hiçbir ücretli satın alım yapmamışım. Ee, ödemeleri yönet diyor mesela, bakın burada. Ödemeleri yönet kısmı boş. Gördünüz mü? Kredi kartı bilgisi yok. Kesinlikle böyle olmalı. Ama bunu yaparken de daha önce hiçbir oyuna da alışveriş yapmamı, yapmamış olmanız gerekiyor o hesapla. Yani kesinlikle. Ee, onun dışında da bir şey yok. Kişiler, kişiselleştirilmiş önerileri kapatmanızı öneriyorum. Onun dışında da hiçbir şey yok. Buradan ülke ve bölgeye tıklıyorsunuz. Sevgili dostlar, benim yaptıklarımı yaparsanız ülkeniz değişir. E, iTunes'ta da hiçbir şekilde adres bilginizin olmaması gerekiyor. Buraya Tayvan yazmanız gerekiyor yine. Tayvan ülkesini bulacaksınız. Buradan devam diyeceksiniz. E, kabul ediyorum diyeceksiniz. E, buradan Bu seçeneği seçin. Hiçbir seçeneğidir bu. Bundan sonra benim yazdıklarımın aynısını yazın. Buraya Aion yazacaksınız. Sevgili dostlar, hiç fark etmez. Bana güven. Aion ama benim dediklerim olacak. Kesinlikle hiçbir şekilde Google Play'deki gibi burada da hiçbir oyuna alışveriş yapmamış, kredi kartı bilgisi ekli olmamış. Eğer varsa gideceksin apple nokta com'a yeni bir Apple hesabı oluşturacaksın. Geleceksin bunu temiz bir hesapla yapacaksın. Yine değişmiyorsa benim verdiğim V P N'le bağlı bir şekilde yapacaksın. Yine değişecek. Bana güven. Ben, ben yıllardır bunu yapıyorum. Ee, buradan istediğin bir yeri seçebilirsin. Hiç fark etmez. Ee, bir altı posta kodu yeridir. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sıfır yazıyorsun. Telefon numarası yerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır bastığında eğer değişmez size bu altı tane sıfır yaptığın yerin bir tanesini silip beş tane sıfır yapıyorsun. Tekrar bitti diyorsun sevgili dostum. Ülken Tayvan ülkesine değişiyor. Ee, onun dışında buraya aion iki yazdığında ama bir gir çık yapalım. Bir gir çık yapalım. Şu anda değişmedi. Şu anda değişti bak. Çince oldu yazı, gördün mü? Ülken değişti. aion iki yazıyorsun buraya. aion iki yazdıktan sonra da buradan Apple'dan tekrar aion iki yazabilirsin sevgili dostum. Yarın da dediğim gibi bu şekilde karakterimizi oluşturacağız. İngilizce olursa olur, olmazsa da güzel görünüyor. Yeni bir oynayacağız. Ya pay to win olması umurumda değil. E, globale gelmeden hedefimiz oyunu oynamak. Kanalımızda oyunu bulundurmak. Oynanışına bakmak. E, dediğim gibi bak on bir on sekiz diyor, görüyor musun? E, yukarıda görebiliyorsundur umarım. on sekizinde çıkacak. on altısında da karakter oluşturabileceğiz. Buraya kadar da izlediysen çok teşekkür ederim. Öncelikle kendine çok iyi bak. E, efendim görüşmek üzere. Hoşça kal. Kanalımda Aion görebileceksin.